Arkadaşlar merhaba. Tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu web'in 3 temel teknolojisinden biri olan HTML. Bu video ile beraber bir seriye başladım. Sıfırdan ileri seviye HTML, CSS ve JavaScript olarak 3 ayrı seri düzenleyeceğim. Bu serinin ilk videosu. Bu videoda da HTML'in ne olduğundan, web'in ne olduğundan bahsettikten sonra Visual Studio Code'u kurup ardından basit seviyede HTML kodları yazacağız. Daha sonra da HTML ile ilgili seri devam edecek. Bu görselde gördüğünüz gibi HTML, CSS ve JavaScript web'in 3 temel teknolojisinden bir tanesi. Yani hepsi ayrı ayrı kendi içinde farklı özellikleri var. HTML web'in iskeletini oluşturuyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi HTML elementleri web sayfalarında neyin olması gerektiğini, içeriklerin ne olması gerektiğini düzenler. Ama bunların nasıl göründüğüyle ilgilenmezler. CSS ise tasarım kısmına odaklanır. Sayfaların daha güzel görünmesini, animasyonunu ve daha kullanıcı dostu olmasını sağlar. JavaScript ise kullanıcılarla iletişime geçmenizi, fonksiyonel bir şekilde yazdığınız sayfaların çalışmasını, kullanıcılara hizmet etmenizi sağlar. Bu üçü bir araya geldiği zaman web tarafını bitirmiş oluyorsunuz. Yani bu üç teknolojiyi öğrendiğiniz zaman ve üzerine bir tane de UI framework dediğimiz React, Vue.js ya da Angular üçünden birisini öğrenerek devam edebilirsiniz. Bugün ilk başta sizinle beraber HTML'in element kısmından bahsedeceğim. HTML elementleri nedir bundan bahsedeceğim. Birazdan Visual Studio Code'u kurarak biz de hep beraber yazacağız bu kodları. Siz de kendi bilgisayarınızda yazacaksınız ve ne anlama geldiğini daha iyi anlayacaksınız. Bizim HTML kodlarını yazarken elementlerimiz var bu şekilde. Elementler açılıyor ve kapanıyor. Arasına da content dediğimiz içeriklerimiz geliyor. Elementlerden başlangıç etiketinin olduğu yerde etiket kapanmadan önce attribute dediğimiz bir alan var. Yani attribute'ları yazdığımız bir alan var. Burada da bu element hakkındaki özellikleri belirtebiliyoruz. Bunu Visual Studio Code tarafında gösterdiğim zaman ve serinin devamını izlediğiniz zaman daha iyi anlayacaksınız. Şimdi Visual Studio Code'un kurulumuna geçeyim. Öncelikle Visual Studio Code'u bilgisayarımıza indirelim. Bu şekilde kendi sitesinden. Evet, indirdikten sonra programımızı açıyoruz, çalıştırıyoruz. İleri diyerek kurulumumuza devam ediyoruz. Burada kod ile aç ve gezgin dizin bağlam menüsüne kod ile aç eylemini ekle diyor. Bunları da ekleyebilirsiniz. Kurulumunuzu yapıyorsunuz.
Evet, şu an kurulum tamamlandıktan sonra bittiye tıklayarak açıyoruz. Visual Studio Code'u açtıktan sonra bizi bu şekilde bir arayüz karşılıyor. Burada extension bölümü var. Bu extension bizim kod yazarken daha elimizi hızlandıran yapıların olduğu, eklentilerin olduğu bir alan. Benimki zaten hala hazırda daha önce kurduğum için benim makinemden çekti extensionlarımı. Ama siz buradan HTML yazarak burada HTML CSS support diyor. Bunu kurmanız gerekiyor. Ardından Live Server diyerek bunu da kurmanız gerekiyor. Burada da install diyerek, burada yazan install'a tıklayarak, bende kurulu olduğu için çıkmıyor. Install'a tıkladığınızda Live Server'ı kurmuş oluyorsunuz. Bu iki extension'ı kurduktan sonra file alanımıza, yani Explorer alanımıza geliyoruz. Burada bizim dosya ve klasörlerimizi görüntülediğimiz alan. İlk önce bir dosya oluşturmamız gerekiyor. New file dedikten sonra ben index.html yazıyorum. Noktadan sonraki gelen bizim dosyamızın uzantısı. Bu dosya uzantısı yazdığınız şeye göre değişir. JavaScript için JS olur. HTML için HTML olur. CSS için CSS olur. Biz bu kursta HTML çalıştığımız için HTML üzerinden gideceğiz. HTML yazdım. Şu anda index.html dosyam geldi. Burası artık benim kod yazmama hazır alan. Extension'ımı da kurdum. Tekrar kontrol ediyorum. HTML CSS Support diyen extension'ımı kurdum. Bu da benim yazdığım kodları otomatik tamamlamamı sağlayacak. Şimdi buraya geldikten sonra HTML yazıyorum. 5 yazanı gördükten sonra, seçtikten sonra Enter'a basıyorum. Evet, benim sayfam geldi. Şimdi buradan bahsetmek gerekirse HTML dosyaları iki ana hattan oluşur. Head ve body kısmı. Body kısmı bizim kullanıcıların gördüğü arayüzlerin olduğu kısım. Head kısmı da bu sayfa ile ilgili bilgi veren, SEO optimizasyonlarının yapıldığı, meta verilerinin tutulduğu ya da diğer kütüphanelerden, bunları ileride göstereceğim size. Diğer kullanmak istediğimiz UI kütüphanelerini gösterdiğimiz alan. Buraya şimdilik girmeyeceğiz head kısmına. Şimdilik sadece body kısmına gireceğiz. Body kısmına geldiğimizde şu şekilde bir sayfam önce bir yarım yapayım. Burayı da kapatmam gerekiyor bu şekilde. Önce sağ tıklıyoruz buradan, Open with Live Server dedikten sonra izin verip açtım. Şu anda bizim ilk web sayfamız açıldı.
Burada yazdığımız kodları Live Server'la burada görüntüleyebiliyoruz. Şimdi burada sağ tıklayıp incele dediğimiz zaman sayfamızı burada görüntüleyebiliyorsunuz. Sayfanın HTML yapısını burada görüntülüyorsunuz. Burada mesela ben bir H1 yazıp Enter'a bastığımda H1 etiketi gelmiş olması lazım buraya. Bakın geldi, içi boş. Şimdi burada etiketlerden bahsedeceğiz. Önce burayı bir kapatayım. Şimdi HTML'de belli etiketler var. Bunları ben kısa kısa videolarla hepsini anlatacağım zaten size. En çok kullandığımız etiketlerden bir tanesi H serisi etiketler. Yani bunlar heading etiketleri diye geçiyor. Şu şekilde. H1, H2, H3, H4, H5 ve H6 şeklinde 6 tane heading etiketi var. Headingler başlık anlamına geliyor. Burada H1 yazıp ana sayfa dediğim zaman bu şekilde geldi. Bunu görüntülemek istediğiniz zaman Ctrl S yapmanız gerekiyor. Yani kaydetmeniz gerekiyor ki sağ tarafta görünsün. Şu an Live Server açık bir şekilde çalışıyor. Sonra H2'ye bastım. Burada ana sayfa H1 dedim. Burada ana sayfa H2 dedim. Şimdi küçüldüğünü gördünüz. H etiketleri H1'den H6'ya doğru küçülür. H1 en büyük H etiketidir. H3 yazdım. Ana sayfa H3, H4 yazdım. Ana sayfa H4. Burayı H5 yapıyorum. Burayı da H6 yapıyorum. H6 yapıyorum. Gördüğünüz gibi H etiketleri H1'den H6'ya doğru küçülerek gitti. Bu bizim HTML'de kullandığımız en temel etiketlerden bir tanesi. Dediğim gibi bu etiketlerin konusunu daha sonraki videolarda kısa kısa anlatacağım. Bugünkü konumuz HTML'in ne olduğuydu. HTML bu şekilde sayfalarımızda neyin olması gerektiğini belirtir. Bunların rengiyle, boyutuyla, herhangi bir animasyonuyla ilgilenmez. Sayfaya tamamen içeriklerin ne olması gerektiğini anlattığımız yapıdır HTML. Burada da gösterdiğim gibi HTML kullanarak sayfalarımızı hazırlıyoruz. CSS ile bunların tasarımlarını yapıyoruz. Daha sonra JavaScript ile de fonksiyonel hale getirip kullanıcılara sunmuş oluyoruz. Bugünkü konularımız bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.